Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Latin Amerika'ya nasıl geldim ve Paraguaylı eşimle nasıl tanıştım biraz ondan bahsetmek istiyorum. Her şeyden önce on bir on iki yıl sahne üzerinde, üç dört yılda kamera önünde olmak üzere yaklaşık on üç ya da on dört yıl kadar oyunculuk mesleğiyle uğraştım. Latin Amerika'ya gelmemin olayı aslında bir kafeyle başlıyor. Biz dört arkadaş tiyatrodan bir kafe açtık. Avusturya kahveleri satıyoruz. Arka tarafta da bir tane sahnemiz var. O sahnede de doğaçlama performanslar olsun, metinli oyunlar olsun, bu tarz etkinlikler düzenliyoruz. Güzel günlerdi <laughs> ama ta ki batana kadar. Bu tam batış sürecimizde benim de oynadığım bir dizi Latin Amerika'ya satılmış ve Latin Amerika'da bangır bangır her yerde, bütün ülkelerde gösteriliyor. Neyse sürekli işte Arjantinliler, Paraguaylılar, Ekvatorlular, Uruguaylılar bana Instagram'dan, Facebook'tan, işte sosyal mecralardan yazıyorlar. Ben de Allah Allah falan diyorum, işte arkadaşlarıma <laughs> soruyorum. Ee, sonra da öğreniyorum ki dizi oralara satılmış. Neyse lafı uzatmadan kafemizde tam batış zamanında bir tane izleyicilerimizden, yani dizinin fanlarından biri bana diyor ki Latin Amerika'ya gel. Senin bütün biletlerini, bütün her şeyini alacağım. Bende de kalacaksın. Ailemle seni misafir edeceğiz. Ya kabul edersen ben hemen alıyorum biletini gibi bir teklifte bulundu. Bizim de o, o zaman da işte batış sürecinde olduğumuz için işte moralim bozuk, işte ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl bu işin içinden çıkacağız gibi düşüncelerden E, dedim ki adama tamam geliyorum, al biletimi. Böyle değişik şeyler yapmayı seviyorum. Dedim geliyorum ve biletlerimi aldı. Uçak günü geldi. Çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk kez uçağa bineceğim. Asansörden korkan adamım. Arkadaşlarım beni bilirler. Neyse uçağa bindik. Böyle Jorge Jesus'un Fenerbahçe'ye gelişi gibi bir karşılama <laughs> oldu bana. Kendisi bir şey, psikolojiyle alakalı bir birimde çalışıyor. Bir şir-, güvenlik şirketinde. Patronu çok zengin yani patronu da hani beni tanıyor. O zaten sponsor olmuş. Neyse beni alıyor evine götürüyor. Kalıyoruz bir gece. Hemen ertesi gün patronu bir helikopter gezisi düzenliyor. Bütün Arjantin'i, Pinamar denilen bir yer var. Buenos Aires'ten Pinamar'a kadar üç saat gidiş, üç saat geliş, helikopterle altı saat havada bir Arjantin gezisi yapıyorlar. Süperstar gibi hissettim kendimi. Marcelo bir de orada işte bir Türkçe tercümanlık yapan Yasmin diye bir kızla tanışıyor. E, onunla kontak kuruyor. O da işte böyle medyada bir şeyler yapıyor aynı zamanda. Neyse diyorlar ki seni televizyona çıkartacağız. Ben ne oluyoruz ya diyorum. Hani tamam okey, hani almışlar biletimi, gelmişim Arjantin geziyor, helikopter falan. Arjantin televizyonu bir anda böyle bir şok geçirdim. Tamam okey, hemen ben her şeye okey diyorum zaten. Hani amaç hayatta kaç kere geliyorsun ki yani. Fırsatı değerlendireceksin ve hayatın güzel anılar olarak sana kalacak. Zaten görüntüleri de şurada bir yerde paylaşacağım, görürsünüz. Sonra işte o televizyon programından şu televizyon programına geziyoruz bilmem ne falan filan. İşte Türkiye'den bir diziden bir oyuncu Arjantin'e gelmiş vesaire, beni televizyona çıkartıyorlar. Tiyatro teklifleri alıyorum. İşte burada kal, tiyatroda oyna gibilerinden. Ama işte bir şekilde benim psikolojim buna izin vermiyor. Öyle bir serüvenin içerisinden tekrardan Türkiye'ye dönüyorum.
Ve aynı zamanda şimdi bu Arjantin'e gitmeden önce e, şu anki eşimle de sosyal medya aracılığıyla üzerinden konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz ama bir arkadaşça muhabbet oluyor bu. Daha sonra işte ben Arjantin'e gidiyorum. O kendisi Paraguay'da, ya Paraguay'da gelseydin keşke falan diyor ama gidemiyorum tabii ki de Paraguay'a. Çünkü hani hem yabancıyım hem de sürekli birilerinin e, kontrolü etrafında hani geziyorum, <laughs> ediyorum, takılıyorum. Onunla da nasıl tanıştığımızı anlatayım size. Annesi yine benim diziyi Paraguay'da izliyor. Diyor ki işte bu çocuk senin ne kadar işte yeğenine benziyor ya diyor. O da beni oradan ekliyor. İşte söylüyor biz seni dizide gördük falan filan, bir selam vermek istedim. İşte o selamdır bu selamdır. Şimdi bugün <laughs> nereye geldik? Neyse muhabbet ediyoruz baya baya baya. Bu Arjantin öncesinde başlıyor muhabbetimiz. Arjantin'den Türkiye'ye geri döndüğümde de yine devam ediyor muhabbetimiz. Sonra şey diyorum işte ya Türkiye'ye gel işte. Türkiye çok güzel işte muhteşem ülke, gezilecek çok yer var. İnanılmaz derecede turist var vesaire gibilerinden. Sonra o yani ciddiye alacağını düşünmüyordum. O da atlıyor geliyor Türkiye'ye. O da böyle bir çılgınlık yapıyor. <laughs> Sonra işte ben havalimanından işte bir arkadaşım var. Onunla beraber karşılıyoruz onu. üç ay Türkiye'de kalıyor. İşte bir tane ev kiralıyoruz İstanbul'da. İşte Beyoğlu taraflarında bir ev kiralıyoruz. Çünkü merkezi bir yer, hani her yere yakın olsun, güzel yerler görsün diye. Daha sonradan işte üç ayın sonunda o Paraguay'a geri dönüyor. Diyor işte hadi ben geldim, hadi bu sefer de sen gel, benim ülkemi tanı diyor. İşte o geldiği süreçte zaten ailemle falan da tanışıyor benim. Daha sonra ben gidiyorum bu sefer de. Onun ailesiyle tanışıyoruz. Onun ailesini hani tanımış oluyorum. Ülkesini tanımış oluyorum. Gezmiş oluyorum. Bir ayın sonunda ben e, Türkiye'ye tekrardan geri dönüyorum. İşte konuşmaya, muhabbete devam ediyoruz. E, ilişkimiz, muhabbetimiz de ilerliyor. Daha sonradan ben bu sefer Paraguay'a yaşamaya gidiyorum. Geçici olarak düşünüyoruz ilk başta. Bir süre Paraguay'da yaşayacağız. Daha sonra Türkiye'ye döneceğiz gibilerinden bir düşünce vardı hep aklımızda. Sonra e, Türkiye'ye dönmüyoruz. <laughs> Sadece Türkiye'ye tatil amaçlı işte her yıl üç ay ya da iki ay gibi bir süreç e, Türkiye'de geçiriyoruz. O şekilde oluyor ve şu an Paraguay'dayız. Paraguay'da yaşıyoruz. Bir tane çocuğumuz oldu. Tabii bu evlenme sürecinden hiç bahsetmedim. Ben işte ikinci kez Paraguay'a geldiğim zaman da bir evlilik yapıyoruz. Önce bir Meksika'ya gidiyoruz, işte balayı gibi oluyor hani evlilik öncesi. Daha sonra Paraguay'da resmi bir nikah yapıp bir düğün yapıp, hani Türk usulü olmasın. Burada biraz düğünler farklı bizim Türkiye'den. Hani böyle takı olayları yok. Onun yerine hediye olayları falan var. Belki ilerleyen zamanlarda bunu da sizlerle paylaşırım. Yani e, oynadığım ufak bir dizi, ufak bir rol. Bir sezon boyunca oynuyorum. Nelere sebebiyet <laughs> veriyor. Arjantin'e gidiyorum. Tabii bu biraz da cesaret işi. Ee, sonra Paraguay'a geliyorum. Şu anki eşimle evleniyorum. E, mutlu bir hayat, mutlu bir yuva kuruyorum. Yani ufacık bir dizi, ufacık bir rol nelere sebebiyet veriyor. İşte bu benim hikayem. Sizlerle de şimdi bu YouTube kanalında elimden geldiği kadarıyla hayatımı, yaptıklarımı bir İzmitli'nin gözünden Latin Amerika'yı göstermeye çalışıyorum. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.